I can't do nothing with you.
Atölyeye geldik. Bugünü, salı gününü komple atölyede geçireceğim. Hem arabanın bir takım eksikleri var, onları halledeceğim. Hem de birkaç müşterim gelecek. Onlarla görüşmeler yapacağım. Yani bugün bütün gün Bursa'da, Yunuseli'de atölyede geçecek. Bakalım neler yapacağız. Vaktim olursa onları da kayda almaya çalışacağım. Yani hem gezip hem çalışmak, hem araçla ilgilenmek, hem video üretmek, içerik üretmek bazen gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Evet. Atölyeye geldik.
Kanka görsünler bizi de görsünler.
Abi vereceklerimizi heh, bu çocuğa erkeğe
Onu zımbaladım, erkek çocuk. Bunlar da çocuk. Bunlara hediye paketi yapalım mı?
yapalım.
Ver.
Şunu alalım.
Ama üstüne kız erkek yazsak amma iyi olur ha. Gerçi bunları otel verecek, aynı yere verecek ya.
Yo, aileye vereceğiz ya. Şu da tamam. Şimdi. Erkek vardı değil mi?
Ee, erkek var.
Erkek bakayım. Var. üç dört beş çocuk.
Şimdi Özlem'den de haber gelir. Müdürlüğe çıkmış. Otelde yönetimde o.
Bu da erkek. Tamam.
Tamam abi, at bunları da. Olur. Bak şimdi. Şimdi.
Bunları da atıyorum.
Giyim olarak ufak çocukları yok değil mi birader?
Yok. Giyim yetişkinlere var. Yani on dokuz yaş ile e, yirmi üç yirmi dört yaş arası yetişkinlere göre var abi.
Yok yani. Dur ya, bunu aramayalım.
Dostlarım bize bir takım bilgiler geliyor. Ee, bir ailede kaç yaşlarında çocuklar var, kaç yaşında bebekler var. Biz onlara göre e, oyuncaklarımızı paketleyip hediye paketi yapıp gönderiyoruz. Yine aynı şekilde e, giyim, kışlık ve yazlık giyim olarak e, gelen talepler de var. Onlar da bedenlere göre, yaşlarına göre e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Burada paketliyoruz. E, bir takım bilgiler alıyoruz yakın köylerden. İhtiyaç sahibi olan insanların bilgilerini alıp e, birebir yardımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Burada güzelce paketliyoruz. Dostlarım da bana yardım ediyor. Sosyal sorumluluk projemiz tüm hızıyla devam ediyor. Yine yetişkin bir dostumuza Luxury Man Store'dan Derya Hanım Mont göndermişti. Şimdi elimizdeki listede de e, yaş aralığı ve e, beden var. O bedene göre ve yaş aralığına göre montlarımızı da paketliyoruz. E, Luxury Men Store ailesine de buradan çok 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 ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun dostlar.
Alo. Arkadaşım seni çok sık aradım ama hakkını helal et ya. Ee, e, sağ... Tamam, e, kısaca özet geçeyim. Şimdi benim Can diye bir karavancı arkadaşım var. Ee, şimdi bu arkadaşımız birçok mağazadan, birçok oyuncak firmasından e, sıfır hepsi kutulu e, oyuncaklar ve elbiseler getirmiş. İhtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Oyuncak, kıyafet, e, kıyafetlerimiz on sekiz yirmi beş yaş gruplarında. E, oyuncaklarımız da var. E, var mı bu yaş gruplarında bir ailen ya da oyuncak, yani sevindirebileceğin bir ailen? Bağış arkadaşım ya. Tabii, tabii, tabii. Ee, büyük yaş grubun var mı? Ailen var mı büyük yaş grubu? Ee, şimdi kıyafet olarak da on sekiz ve yirmi beş yaş grubu var. S'den X large'a kadar. Montundan sivitine, kazağına hepsi mevcut.
Tamam.
Şimdi nasıl yapalım, size nasıl ulaştıralım ya da nasıl yaparız?
Ay süpersiniz ya. Ben e, sizde yani sizin elinizde mi eşyalar yoksa arkadaşınızda mı?
Diyor şu an beraber arabanın içinde, o da e, turdan geldi. E, karavana ağzına kadar dolu.
Tamam.
Şimdi ayırıyoruz onları.
Tamam.
E, aklıma Zuhal geldi.
Ben şöyle yapabilirim. Ee, ofisin yani şey ofis diyorum ya. Evin orada ben e, site yönetiminin deposunu kullanıyorum da. Yani eve gittiğimde konum atabilirim. Oraya getirebilirsiniz hepsini. Oraya alabilirim.
Tamam, sıkıntı yok yani, çok sıkıntı işte şey, e, eylemlerini oraya da bırakabilirim Airbird'e.
Hairworld'de yani sıkıntı olmasın onlara şimdi. Orası biraz daha böyle hizmet sektörü ya. Ben hiç şey yapmayayım. Zaten benim evim de çok yakın onlara.
Tamam olur. E, siz gönderin.
Beş evlerdeyim ben.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Biz de beş evlerdeyiz.
Ben geldiği kadar e, Bursa Yardım Melekleri diye bir grup e, grubuz biz, dernek değil.
Tamam.
Kendimiz yapmaya çalışıyoruz bir şeyler. E, hali hazırda baktığımız otuz beş aile var.
Hı hı.
Onların çocukları var. E, mesela diyelim E, Van'dan deprem e, zedeler var mesela diyelim. Anne baba yok, altı çocuk burada yaşıyorlar mesela.
Çok güzel, çok güzel.
Onlar var. Bir sürü bir sürü insan var o şekilde. Çok güzel yerlere gideceğinden emin olabilirsiniz.
Sıkıntı yok. Oyuncak da getirelim mi? Var mı bebeklerimiz?
Olur, var tabii. Olmaz mı? Dolu.
Tamam.
Dolu.
Tamam, ben o zaman oyuncak da yapıyorum.
Allah kabul etsin. Arkadaşınıza da teşekkür ediyorum. Ben size eve gidince konum atacağım. Çok yakın zaten.
Teşekkürler. Onun da selamları var. Çok sağ olun. Görüşürüz.
Tamam. Hoşça kalın. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Olur. İhtiyacı sahip. Şimdi biz bir iki tane dernek yakaladık benim hanımın arkadaşlarından. Oraya bırakacağız.
Çocuk şeyleri var değil mi? Oyuncak ve kıyafet.
Oyuncak, yetişkin giyim var abi.
Oyuncak da var, kıyafet de var abi.
Ya bunu ancak oranın daha köyleri falan oluyor ya.
Oralara ulaşamayacağımız için. Burada varsa ailemiz.
Şimdi bu. Biz de soralım bakayım bizim
Ya aslında
dükkanın oradakilere bir soralım ya. Böyle hepsi paketleyeceksiniz değil mi? Böyle hepiniz.
ya paketleyeceğim de kızı erkeği ayıramayacaklar ki.
Aslında bunu şöyle ayırmak lazımmış. Paketi mavi kırmızı olsaymış.
Mavi kırmızı diye. Yok ki çocuğa böylece vermişler.
Ay, yaparken de şey olurdu yani.
Ulan varmış aslında. Hani küçükleri kız yapıp büyükleri.
Yok. Ee, küçük etiket var mı hiç?
Yok.
K, E böyle küçük böyle.
Ha yaz diyorsun üstüne. Ya geçti o iş.
Veya şöyle yaparız abi. Biz veririz, onlar yazarlar.
Ha biz onlara açık verelim.
Sen biliyor musun ne olduğunu?
Ha biz açık verelim, kendileri paketlesinler.
Ha onlar paketlesin yani böyle.
Aynen.
Sadece o benim götüreceğim ilk paket. Öyle paketli kalsın.
Tamam.
Bunları böyle açık verelim.
Tamam.
Hatta şöyle içine dol.
Aytekin abi. Şunu alır mısın araya? Bunlar yetişkin kıyafet.
Ah, şuna bırakıver. Yere bırak hacı, yere yere. Benim arabaya gidecek onlar.
Şu şeyin bir ailenin.
O da mı araba?
O sadece bir ailenin ayrı.
İyi maşallah.
Ha o benim teyze gidecek.
Helal olsun valla abi. Süpersin. On numara. Bak.
Ya abi nasıl alacaklar Allah aşkına? Nasıl alsınlar yani insanlar?
Tabii ya, bir de zaten bundan sonra çocuklara oyuncak almak da enteresan bir şey oldu yani.
Ya işte ya küçücük bir plastik malzeme doksan lira.
yetmiş beş lira, doksan lira.
Ha.
Çocuk bunu görecek, beğenecek.
İşte. Hatta şöyle yapalım hacı.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Şunları Can, bu poşetle götürsek ne olur abi?
Aynen abi, bu poşetle götürelim. Bunun içinde çok bir şey yok.
Ha, sadece etiketleri alalım içinden, fiyatlarını.
Aynen. Şunlar duruyor.
Bir şey yok.
Fox iki gündür benimle uyuyor ve çıktım Mudanya'ya gidiyorum. Beni bırakmıyor. Gerçekten bırakmıyor. Yaklaşık bir kilometredir bu şekilde arabanın yanında koşuyor. İnşallah E beşe gelmez benimle. Fox geri dön. Hayır. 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 Fox'un tuvaleti geldi, durdu. Bu da heyecan yaptığı için oluyor. Şimdi uzaklaşacağım. Yani gerçekten inşallah atölyeye döner. Biraz basıyorum. Peşimden gelmesin diye. Gerçekten ben onlara hayvan diyemiyorum, dost diyorum. Böyle bir şey olamaz. Yani iki kilometreye yakın yolu benimle birlikte geldi. Hep böyle videolarda, işte belgesellerde görürdüm. Gerçekten arkadaşlar bırakmadı, benimle geldi. İnanılmaz bir şey. Yani şehrin merkezine geldim neredeyse, hala peşimde.